Web Tezkere kanalından herkese selamlar. Bu videoda askerlik başvuru adımlarından sağlık muayenesi işlemlerini tüm detaylarıyla anlatacağım. Ve sizlerin de merak ettiğiniz birçok soruyu cevaplayacağım. Askerliğe başvurmaya karar verdiniz. İlk adım olan yoklama başvurusunu E-Devlet'ten tamamladıktan sonraki adım sağlık muayenesi işlemleri. Sağlık muayeneniz olmak için sistemde kayıtlı olduğunuz aile hekimine gitmeniz gerekiyor. Burada en çok sorulan sorulardan biri şu: ben şehir dışındayım, aile hekimime gidemiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Nasıl muayene olacağım? Eğer aile hekiminize gidemiyorsanız bulunduğunuz yerdeki askerlik şubesine, en yakın sağlık kuruluşuna giderek muayene olabilirsiniz. Muayene olmaya gittiğinizde doktorunuz size herhangi bir rahatsızlığınızın olup olmadığını sorduktan sonra muayenenizi yapacaktır. Burada da en çok sorulan sorular muayene nasıl gerçekleşiyor, işte soyunduruyorlar mı gibisinden birçok soru soruyorlar. Öyle bir şey değil arkadaşlar, böyle bir şey yok. Zaten bu bir ön muayene. Siz diyelim ki herhangi bir sağlık sorununuz var, sakladınız. Daha sonra askere gittiğinizde orada bu sorun ortaya çıkacak. Yine muayene olacaksınız. Bu sadece başvurmak için ön bir muayene. O yüzden doktorunuza tamamen doğru bilgileri verin. Bu muayene sonucunda doktorunuz üç tane karar verebilir. Ya askerliğe elverişlisinizdir, herhangi bir sıkıntınız yoktur. Ya askere gitmek için geçici engelli bir durumunuz vardır ya da askerliğe elverişli değilsinizdir. Bunlardan ilkini, yani askerliğe elverişliyseniz doktorunuz sizin raporunuzu tamamlıyor ve sisteme kaydediyor. Ve bundan sonra siz de hiçbir işlem yapmadan evinize giderek bekleyeceksiniz. Neyi bekleyeceksiniz? Doktorunuz zaten sağlık raporunuzu, yani askerliğe elverişli olduğunuzu sisteme kaydetti. Bu sisteme kaydedilen raporun askerlik şubesi tarafından onaylanmasını bekleyeceksiniz. Onaylandıktan sonra ise askerliğinizi yedek subay mı, bedelli mi, er mi, erbaş mı, nasıl yapacağınızı hizmet tercihinden E-Devlet'ten tercih edip sınıflandırılmanızı bekleyeceksiniz. Gelelim diğer durumlara. Askerliğinizi yapmanız için geçici bir engeliniz veya herhangi bir sağlık sorununuz varsa doktor sizden hastaneye gidip tetkik yaptırmanızı isteyebilir. Bunun için sizi hastaneye sevk edebilir. Siz de doktorun sizi sevk ettiği hastaneye gidip orada tekrar muayene olacaksınız. Ve o muayene de yine üç şekilde sonuçlanabilir. Eğer askerliğe elverişliyseniz az önce anlattığım şekilde askerlik şubesinin onayından sonra hizmet tercihinizi yapıp sınıflandırılmanızı bekleyeceksiniz. Eğer o an askere gitmek için bir sorununuz varsa, mesela bunun en çok karşılaşılan örneği kilo. Bazıları ya çok fazla kilolu oluyor ya çok zayıf oluyor. O yüzden o an için askerliğe elverişli olmuyor.
Böyle durumlarda ertesi yıla bırakılıyor. Yani bir yıl rapor veriliyor ve bir yılın ardından tekrar gelip muayene oluyorsunuz. Eğer kilonuz arttıysa, azaldıysa, yani o şartları sağladıysanız askerliğe elverişli raporunu alıp o zaman gidiyorsunuz. Muayenenin bir diğer işlem sonucu askerliğe elverişli değildir olabilir. Buna da yine şöyle örnek vereyim. Mesela bazı göz bozukluğu numaraları var. Çok fazla gözü bozuk olanlar, yani numaraları aşırı derecede yüksek olanlar askerden muaf olabiliyor. Veya askerliğini yapamayacak başka herhangi bir sorunu olabilir insanların. Eğer muayene sonucunuz bu şekilde olursa askerliğinizi yapamayacaksınız demektir. Yani muaf olacaksınız. Bunu da yine hastane onayladıktan sonra Milli Savunma Bakanlığı'na gönderiyor ve Milli Savunma Bakanlığı da raporunuzu onayladıktan sonra askerlik muafiyetiniz sonuçlanıyor arkadaşlar. İşte askerlik muayene işlemleriyle ilgili karşılaşabileceğiniz tüm durumları sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen videoyu beğenip Web Tezkere kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.